Bugün sizlere dikimi oldukça kolay peluş kumaştan çocuk ceket nasıl dikilir onu göstermek istedim. Öncelikle ön beden kalıbımı arka beden kalıbıma omuzlarından iğneliyorum. Sonrasında iğnelediğim yerlerden kumaşımı dikiyorum. Kol kalıbımı ana gövde kalıbıma gösterdiğim şekilde iğneleyip dikiyorum. Kol altını ve yanlarını da aynı şekilde iğneleyerek dikiyorum. Kol ucu için kendi kumaşımdan ribana kesmiştim. Bu kumaşımı da uzun yerinden katlayarak kısa kenarından dikiyorum. Ribanamı diktikten sonra bu şekilde katlıyorum ve kol içime yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyip aynı şekilde dikiyorum. Ön kısmına çıt takacağım için birkaç santim uzun kesmiştim. Bu kısmı da ikiye katlayarak dikiyorum. Yakam için iki parça olacak şekilde yaka kesmiştim. Onu da kenarlarından dikip birleştiriyorum. Daha sonra altta kalan katımı bu şekilde yakama iğneleyip dikiyorum. Üstte kalan kısmımı da bu şekilde dikiş yerlerini kapatmak için kullanıyorum. Katlayarak dikiyorum. Çıt takacağım yerlere işaretlemeler yapıyorum. Sonrasında da çıt makinem ile bu şekilde çıtlarımı takıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın.